Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde videonun girişinde de dinlediğimiz Çalın Davulları isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejini de yaparak nasıl çalınır hep birlikte öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Şimdi türkümüzün solfejini de yaparak dersimize başlayalım. Evet, ilk dizeyimizle başlıyoruz arkadaşlar. Parçamız si bemol arızasını alıyor arkadaşlar ve on zamanlı. İlk ölçünün solfejiyle başlıyoruz. Sus, la, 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 do, la. Burada parmak numaralarına da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birinci parmağımız alt telde la notasında. Dördüncü parmağımızda da do'yu çalıyoruz arkadaşlar. Sus'u üst telden alıyoruz. Sus, la, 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 do, la. Birlikte çalalım. İkinci ölçümüze geçtik. Si, sol, sol, si, la, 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 si, sol, la. İkinci ölçümüzde sol diyez kullanıyoruz arkadaşlar. Yani solün hemen yanındaki nota. Tekrar çalalım burayı. İlk başta ikinci parmağımız si notasında. Si, sol, sol, si, la, la derken si'de üçüncü parmağımız denk geliyor. Parmak numaraları çok önemli. Tekrar çalıyorum. Si, sol, sol, si, la, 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 si, sol, la. Birlikte çalalım. Üçüncü ölçümüze geçiyorum. Si, sus, si, la, sol diyez. Önce ikinci ve üçüncü ölçülerimizi birleştirelim. Sonra bu dizeyimizin tamamını çalacağım arkadaşlar. İkinci ölçümüzde başlıyorum. Si, sol, sol, si, la, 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 si, sol, la, si, sus, si, la, sol. Tekrar ikinci ölçüden çalıyorum arkadaşlar. Şimdi dizeyimizin tamamını çalıyorum. Yavaş çalacağım.
Ve ikinci dizeyimize geçiyoruz. Bu dizeyimizde arkadaşlar ikinci ölçüdeki sekizlik susa kadar solfejini yapıyorum. Fa, mi, re, re, fa, mi, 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 fa, fa diyez, sol. Birinci ölçünün sonundaki notalarda arkadaşlar mi birinci parmak, fa ikinci parmak, bir boşluk bırakıyoruz. Fa diyez. Burası fa diyez üç. Biz fa diyezi kullanıyoruz. Fa diyez ve sol dördüncü parmak arkadaşlar. Sonra sekizlik sus geliyor. Tekrar bu susa kadar çalalım. Fa, mi, re, re, fa, mi, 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 fa, fa diyez, sol. Birlikte çalalım. Ve ikinci ölçüdeki sustan dizeyimizin sonuna kadar olan kısmı solfejini yapıyorum. Sus, sol, fa, mi, mi, fa, re, re, do, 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 re, mi. Tekrar çalalım. Üçüncü dizeyimize geçmeden önce bu dizeyimizin üçüncü ölçüsünde do, re, mi, fa notası geliyor arkadaşlar. Üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsünde. Şimdi bu dizeyimiz ekranlarda kalırken üçüncü dizeyimize gelsin. Şimdi bu ikinci dizeyimizi üçüncü dizeyimize bağlayarak çalalım arkadaşlar. Karışıklık çıkmasın. Bu dizeyimizin üçüncü ölçüsünden başlıyorum. Üçüncü dizeyimizdeki ilk nota fa'ya kadar çalıyoruz arkadaşlar. Fa, re, re, do, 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 re, mi, fa. Tekrar çalalım. İkinci dizeyimizin son ölçüsüyle üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsündeki fa'yı çalıyoruz arkadaşlar. Fa, re, re, do, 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 re, mi, fa. Sonra kaldığımız yerden üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsünden devam ediyorum. on altılık notalardan başlıyorum arkadaşlar. Fa, mi, fa, sol, la, si, sol, fa. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. Sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re. Biraz daha yavaş çalıyorum. Üçüncü parmağımız sol notasında. Sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re. Do'yu beşinci parmakla kullanıyoruz. Tekrar çalıyorum bu ölçüyü. Dördüncü dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, do, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, do. Tekrar çalalım.
İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, re, do, si, la, si, la, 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 la. Birlikte çalalım. Biraz daha yavaş çalıyorum. Şimdi bu düzeyimizin tamamını çalıyorum. Do, do, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, do, do, re, do, si, la, si, la, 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 la. Biraz daha yavaş çalıyorum. Birlikte çalalım. Son dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Bu düzeyimizde üst üste yazılı olan notaları görüyoruz arkadaşlar. La ve fa notası. İlk ölçümüzün ilk notaları arkadaşlar. Bu birinci parmağımız la notasında orta telde. İkinci parmağımız alt telde fa notasını çalıyoruz arkadaşlar. Ve bütün tellerimize vuralım. Bu şekilde. Şimdi ilk ölçümüzün solfejini yaparken bu notaya fa diyorum. Daha sonra devam ediyoruz. La la. Tekrar aynısı var fa ve sonra karar sesi geliyor arkadaşlar. La ve mi notası. Bizim bildiğimiz la karar. La la şeklinde çalıyoruz burayı. İlk ölçünün solfejini yapıyorum. İlk notamızı fa olarak solfej yapacağım arkadaşlar. Fa, la, la, fa, la, la şeklinde. Birlikte çalalım burayı. Fa'yı süsleyelim arkadaşlar. Tekrar çalıyorum. Bir kez daha çalalım. İkinci ölçümüze geçtik. Aynısı arkadaşlar birinci ölçümüzün. Burayı da çalıyorum. Fa, la, la, fa, la, la. Dizeyimizin tamamını çalalım şimdi. Parçamız burada sona eriyor arkadaşlar. Bu kısımda röprizden röprize dönüyoruz. Ve burası aynı zamanda parçamızın giriş müziği. Şimdi türkümüzün tekrar yavaş şekilde çalıyorum. Birlikte çalmaya çalışın benimle. Şimdi üç, dört ve beşinci dizeklerimizi çalıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notalarını videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Buradan ekran görüntüsü olarak alabilirsiniz. İsteyenler için de açıklamalar bölümündeki linke tıklayarak P D F formatına ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.